Allah'ım ne olur. Sakın. Sakın. Sakın Allah'ım ne olur yapma bunu. Yapma bana bunu kızıma bunu yapma. Ne olur yapma. Ne olur yapma. Gittim. Gittim mi?
Alaca kuş uçuyor, al boyanmış kanıyor, alacanın efesi. Yörük dağı karadır, efem sevda kanatır, alacanın efesi. Sefirin kızı eyvah, bağrımda sızı eyvah.
Sen peri kızı eyvah, Efe'nin yası eyvah.
Alaca kuşu olan bendim. Sen niye uçtun ki? Destanı neden baştan yazdın?
Alaca kuş uçuyor, al boyanmış kanıyor, alacanın efesi. Yörük dağı karar, efem sevda kanatır, alacanın efesi. Sefirin kızı eyvah, bağrımda sızı eyvah. Sen peri kızı eyvah, Efe'nin yası eyvah.
Nasıl tövbemi bozduğumu duymadan gitmek var mıydı Sancar Efe? Yaşıyorsun. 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 Şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun. Sancar Efe! Şükürler olsun. Kavruk, Kavruk yaşıyor. Kavruk yaşıyor. Yaşıyor.
Çok şükür Allah'ım. Çok şükür Allah'ım sana. Çok kanaması var bunun. Gel bakayım.
Kıpırdatma, kıpırdatma. Hareket etmemesi lazım, kıpırdatma. Telefon, telefon verin. Ambulans arayalım. Telefon verin.
Ambulans gelmeden de onu gömün. Kimse görmesin. Açın bir mezar, gömün onu.
Kırıcı kuş. Gömsek bile, gömsek de fayda etmez. Kahramanı vurmuş ortalık yerde.
O zaman zaten polis Sancar'ı arıyor, öyle mi? Ambulans olmaz. Ne yapacağız? Doktor çağıralım, ha? Doktor çağıralım. Ağzı sıkı bir doktorunuz var mı?
Tahsin, Tahsin. Tahsin doktoru ara. Gelsin. Emme çok kan kaybetti de. Hazırlıklı gelsin. Hadi koş. Koş.
Peki polisler, jandarmalar falan kulübede arar mı Sancar'ı?
Yok, aramaz. Tapusu üstüne değil. Bizden biri ötmezse.
Tamam o zaman, hadi gel. Hadi gel, zamanımız yok, çabuk çabuk. Sakın ölme Sancar Efe. Sakın. Sök kapıyı. Sancar'a sedye yapacağız, sök.
Menteşeler paslanmış.
Al. Şuraya dikkat et.
Ey Allah. Tut. Tut geliyor. Bismillah.
Baba! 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 Baba!
İyiyim, iyiyim. Arabadan ilk yardım çantasını getir. Doktor gelene kadar yaralarını temizleyelim. Dayan Sevdam. Dayan, az kaldı. Az kaldı, doktor gelecek. Dayan.
Sen iyi dayandın alacak kuş.
Dayanacağım tabii. Alaca'nın Efes'i iyileşene kadar bu destan bana emanet. Ver. Yavaş yavaş yavaş.